Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ammo Gamer izleyeceğiz. Şortların en başından başlayıp başlayalım.
Evet. Bunu görenleriniz var mı?
Ben.
Ha?
Arkadaş o benim.
Kurban. Bar. Ya. Mı?
Low battery, please recharge.
Evet. Mikrofon.
Doğu Amerika.
Bununla konuşuyorum.
Cover.
Mikrofon şeyi burada.
Güney Amerika.
Ne diyorum ben? Neyse.
Ne var yen?
Gama Arkiş.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur. Biliyorsunuz ben yarın Amerika'ya gideceğim. Oradan Fransa, oradan uzaya açılacağım. Yani birkaç gün video gelmeyebilir çünkü uçakta sonuçta ya da uzay gemisinde video çekmek sonuçta yasak yani. Zaten internet
Arkadaşlar uzay gemisinde video çekmek ne ara yasak oldu ve ben ne ara uzaya gittim.
yok. Neyse. O yüzden birkaç gün kanal
Ne kadar da saçma.
Vay pislik, bizim oyuncağımızı çalmış.
Kim lan bizim hocamız?
Aynısı abi, aynısı.
Arkiş. Arkadaşlar benim burada saçım uzunken burada kısa. Üstteki videoyu izlemesek olur mu?
Ne var?
Nini koyun çeksene.
Elmanın başı gözüküyor.
Yani burada ben kamerayı NA'ya çekecek ama vazgeçtim.
Beni de çek. Beni de çek abla, beni de. Beni neden çek?
Arkadaşlar burada şu elinde civciv olan Enes denen kişinin eline iyice bakın.
Çabuk çalışan oldu. Ha kötü. Çek dedim sana.
İşte gördüğünüz kameraya küfür etti.
Ha. Berat bak çekiyor çekiyor. Bak bak. Nini koyun çeksene.
Gama. Bu kaç izlenmiş Arkiş? Arkiş benim orada dudağım yere düşmüştü. Kanamıştı 8 gün. Neyse. Şaka Arkiş.
Evet arkadaşlar, diş şarkısı yapacağız.
İş bim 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 geldi. Aynen arkadaşlar, eski kapatılan en önemli kanalımda diss şarkısı vardı ama o bitti. Burada da yak geriye var. Hiç yapmıyor ki.
Hı.
Ben de o.
Lan ben o muyum?
Ben de değil dedim.
Arkadaşlar ben hangi kanalda diss videosu yapsam zaten hepsi kapatılıyor.
Benim adınız ne?
Ne olabilir?
Onlara böyle kafamda şarkıyı dinlerken
Tamam işte.
Ta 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 ta.
Bu ne be?
Hoppa hikima boşum ve de hoppa hikima boşum. Dö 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 arkadaşlar. Arkiş, arkiş, vlogu, arkiş, vlogu, arkiş, vlogu, vlogu, arkiş, arkiş, vlogu. 5 yıldır video şaka şaka.
2 dakika bir şey yapacağım, tamam.
Arkiş, arkiş, vlogu. 5 yıldır video şaka şaka arkadaş. Sen nesin biliyor musun?
Neyim?
Tamam mı arkadaşlar benim kama. Arkiş, arkiş, vlogu.
Çok garip. Ölen kuşun boncuk.
Kama kama kama.
Baltalı Oğuz mu yoksa Turgut? Hadi çek. Hadi çek.
Ellerimi yıkadım da şu ışığı kapatayım be. Bu niye kapanmıyor lan? Allah Allah, niye kapanmıyor oğlum?
Hadi çek. Baltalı Oğuz mu yoksa Turgut Bey mi?
Baltalı. Merhaba arkadaşlar. Yanımda da var. Değil. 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 Bana bak lan.
Saçımı kaşıyor.
Değildir adı.
Eğer kişi kalma işte. Biz arkadaş şunu izleyelim.
Hınga Efe. İlk bunu göndermeliyim. Hınga Efe, Hınga Efe, Hınga Efe. Çadır Efe.
Bilge Efe.
Elinin üzerinden geçiyor. Ya bu
Erkeş burada 3 yıl önce.
kameradan 0 TL vardır ya. Sen ne biçim
Aynen 0 TL.
parasın ya? Elimde de telefon var. Aha. Sahte bunlar kesin. Kapat. Kapan susam kapan. Açılma değil mi? Hadi git. Ne haber? Neyse çadırdan çık.
Ölmüştür.
Benim taşına geldi, benim taşına geldi. Bu ne yapıyor? Oh yeah. Biberler dans ediyor. Araba keyfine bakıyor. İşte bizim bölge.
Burası bizim eski ev ve o araba halen keyfine bakıyor.
Aman.
Ulan be eski ev.
Evi hep gezdireceğim.
Geç.
Üst katı da az bir şey gidelim. İlk önce buradaki odayı göstereyim.
Bam, bam.
İkinci olarak burası zaten var. Tuvalet, üst katında tuvaleti. İkinci televizyon. Sonra bak. Bak bak. Efe Bilge.
Erkek sen de onunla bir ama.
Yorumlardan sohbet ederiz ya yorumlardan.
Bunu ben bir tane üçkağıtçı arkadaşım için çekmiştim. O da bizi sattı gitti. Bir de bir tane iyi arkadaşım için yaptım. Biri üçkağıtçı, öbürü iyi olan. O da Biltu zaten. Onun birazdan göstereceğim. Ve Amerikalı.
Ne gidiyor? Oyuncak lan.
Ne oyuncaklarıymış.
Efe bir de Bilge ne? Ha var. Yok. Annesim var. Burada işte dediğim oyuncak lan.
Burada bizim eski miniler var.
İşte Efe bak. Öbür örümcek adam. Daha falan. Thanos. Artık Thanos da çalışıyor bakın. Dur
Bu Thanos'un kafası çıktı ama halen hayatta.
şuradan göstereyim. Allah. İşte çalışıyor. Işık da var.
Ve gidip yenisini atıp videosunu çekmişti. O da izlenmişti.
Ve hareket ediyor. Ama düşebiliyor. Otomatik gidiyor. Allah ama düşüyor. Daha yeni öğreniyor yürümeyi.
İnsanların psikolojisini bozarım.
Ha, en küçük bölge. Neyse arkadaşlar, ben size dediğim arkadaşlar bakın bu videoyu kimse izlemesin.
Kuldu.
33 izlenmiş ama çok küfürlü.
O. Hocam gelemedim. Bir saniye, bir saniye Peter. İşte o kişi geliyor.
Anne deprem oldu.
Zaten dediğim kişi
Nerede deprem oldu?
Şimdi
bana bir vursa kim biliyor musun? Ben. Sen git lan sen neren güçlü? Değilsin ama. Eskiden ciddiydim. Joker'le sıkışıyorduk.
İş arkadaşlar boş verelim. Zombi oyununa geçelim.
Bir yılında 60 bin.
Arkadaşlar ama işte.
Ben burada gözlerimi kapatıyorum.
Ne ben?
İn kaç. Ya şu ne yapıyorsun ya? Buradan gözükmüyor mu?
Okey. Arkadaşlar kanalıma abone.
Ayıyım, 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 ayıyım.
Eski vloglar. Bu telefon halen hayatta. Arkadaşlar buraları ver arkadaşlar.
Çektik.
Arkadaş bir de böyle saçma bir videom var.
0 0
Burada da ben kendimi bir şey zannediyorum.
dakika geçti.
Hiç girmeyelim oralara. Burada Marvel Future Fight oynuyorum. Buradaki gördüğünüz sahne. Burada da bizim küçük şarkılarımız var. Ama hepsi orijinal değil. Yani bir saat falan oyun oynuyoruz. Burada Farfaradeku da benim hayatımı yedi. Bunda eskidenki gibi bir şey.
Arkadaşlar bak şu an oynayan benim 2 saattir. Bu ne? Burası neden kırık la?
Senin eski kanalında da Amma Pro'ydu. Ama senin eski kanalında da Amma Pro muydu? Ve bir de sen Mini World.
Kimin? Neyse bu kırmıştı.
Yok lan o bu kanal, pardon. Ha arkadaşlar şimdi size ağlayan birinin videosunu göstereceğim. Şunun sonunda. Bakın buranın sonunda ağlama oluyor.
Olacak ya. Lan sen, ben seni beklesem burada olmazdı. Şunu bir aç. Aç şunu aç. Aç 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 aç. Kardeşim tamam bak kötü davran. Ha düzgün tut. Bak kapanırsa direkt aç. Allah. Çok kasıyor, sen bununla nasıl oynuyorsun ya? Abi. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Sen bununla nasıl oynuyorsun? Kasıyor lan bu bildiğin. Diye kasıyor. Ya ama ben çıldıracağım ya. Bir de suyun içine düştüm. Ya yapacağım ben.
Evet, şimdi ağlama sahnesi, sonra video kesilecek.
Allah. Allahu Ekber, la ilahe. Allahu Ekber, la ilahe. Hiçbir şey ellemedim değil mi?
Geliyor ağlama sahnesi.
Abi dua et. Hı? Allahu Ekber. Allah. Allah. Üçüncü blokta düştüm. Lan şerefsizlik mi yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar bak şu an oynayan benim 2 saattir. Bu ne? Burası neden kırık la? Neyse bu kırmıştı.
Ben niye burada sessizim? Çünkü çok kötü bir şey yaptım yanlışlıkla. <laughs> Sen de ağlamıştın.
Ya ben Allahu Ekber.
Bir keresinde Mini World oynuyorduk, sonra deprem olmuştu, hatırladın değil mi?
Allahu Ekber. Neden düşünüyorum? Lan sen de bir
Arkadaşlar bunu istiyorsan kalma bisi.
şey desene. Bak şurada düştüm. Nerede biliyor musun? Sarı blokta düştüm. Blok diyorum. Oğlum çok ses dolu lan. Çok ses. Neden? Ne yaptın lan?
Şu an Ömer ağlıyor.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs> Tam böyle ağlıyor ama. <laughs> İntikamını al. Sonra video sonrası dayak yiyen de ben oluyorum yani, onu da söyleyeyim. Nasıl lan PT2'yi ben birden ay, saçma. Burada PUBG oynuyoruz. Kole. Abi ben burada bizim manyağımız var.
Arkadaşlar.
Kışkırtma. Kışkırtma videolar burada da istiyorsan kanalıma bisi. Burada karşıma kışkırtma. Şu videolardaki mavili tipsiz de dayak yiyen biri. Da bana kışkırtma yapıyorlar.
Ha, Bilge izliyorsan videolar. Oynamaya geldik. Biraz da eskiden bize bulaşıyor.
Kesinlikle benim haberim yok.
Lan ne yapıyorsun? Lan beni kovalama. Bitiriyorum. Lan bitirdim ben. Ha? Tamam. Veriyorum.
Ama dur ver sen onu gönder.
Lan video açıkmış lan. Ha? Hadi gidiyoruz.
<laughs> Gama abone. Bakın mezana ne kadar kalmış var. Yatsıya daha doğrusu. Burada da bizim manyak Utku'ya yapıyoruz. Ne çıktı lan?
Kadar.
Burada Yahya'ya.
Ne haber Yahya?
Ömer'in doğum günü. Burada saçma sapan haf ben seni 2 kilo yatağı diye küfürler. Eğer ki burada Duman şarkısı falan. İşte Amerikalı Bilge'miz bu.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Bilge'ye şu görmüş olduğunuzda bir
Videonun sonunda yine dayak yiyen benim.
tane
Yani dayak değil de telefon düşecekti az kalsın.
kışkırtma yapacağız. Şimdi başlıyorum. Ne haber?
Bakalım ne zamanmış bu videoda. Biz daha o günlerde kavga ediyorduk milletle.
Ne yapıyorsunuz? Ömer sana bir şey söyleyeceğim. Tamam.
Sen havada dursana, ben havadan bir altına taş koyacağım.
Bilge daha 5 günlük.
Lan ne yapıyorsun? Ay, ay bacağım.
İyi misin mi?
Hep burada bel kırmalar oluyor.
Ben ne?
Evet arkadaşlar.
Şaka olduğumuzu söyle.
Evet arkadaşlar. Bilge bir kaysana. Hoppa Ömer şimdi sana bir şey söyleyeyim. Hadi Bilge'nin üstüne kay, tamam mı?
Ne oldu?
Bilge sen artık çok kötü bir zaman geçireceksin.
Bak. Belini kırdım ben.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyor. Sıradaki YouTuber'ımız ise bu da bizim eski kanal. Bunlara da abone olmayı unutmayın. Nerede lan o şey? Bu bizim ilk video. İlk kanalımız bu. Bir trilyon tane kanalımız var. Bir de size şunu da göster. Dur lan. Bu da değil. Tek bir tane kanalımız ve onun içinde tek bir video var. Ve Ömer'in kanalına da tepki istiyorsanız şu kendi Mr. Beast anlayan. Bak bu. 67 abone olmuşsun. Hani lan 67 dedim. Bir de en son iki tane daha video atmış. Burada bana top demeye çalışıyor ama ben değilim. Wow. Benim burada haberim yok.
Oğlum hadi lan yastık savaşı yapalım.
Oo, 40 like derken
Neyle yapacağız?
1400 izlenmiş.
Sen buzdolabını getir, ben de
Peki.
Aba. Aba.
Abi ya bu video bunları da bunu da istiyorsan burada bizim çok hayati videolarımız var. Ey bunu izlemeyin. Neyse ben size o videoyu da göstereyim. Ha bu. Böyle bir videomuz bu da.
Kafam acı.
Bakayım.
Nereye çekeceğim lan? Aa, ileri mi? Bak bu da oturmuş bir şekilde. Şöyle düzeltelim.
Buradaki ışık şeyini Ahmet Baran denen hani şu bir tane çocuk kuzenimiz var ya, işte o çaldı. Aldı ya daha doğrusu.
Ya bu barikat. İleri bir düzeltelim ya. Barikat açık kalsın bence. Işıklandırma da gelir.
Sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar.
Ya da ışıklı ol. Işık aç.
Ama ne baba ve şey nerede?
Bu da böyleydi. Bir de tekli kanallarımızdan şöyle bir tane tekli kanalımız var.
Fakirin evi, zenginin evi. Fakirin ayakkabısı, zenginin ayakkabısı. Fakirin arabası, zenginin arabası.
Bakalım.
Fakirin mezarı ve zenginin mezarı. Fakirin...
He bu. Bu 65 mi izlenmiş? Yani arkadaş. Bizim şu anki ev. Lan bir an kendi kafamın YouTube'da diye bir yerde sandım yani. Arkadaşlar M harfi var mı burada? Gama. Arkadaş bir de şuraya da bir abone olalım. Lan kim lan benim kanal ismimi çalmış? Neyse. Kanalıma abone, videoya da like atmayı unutmayın. Sıradaki tepki kişisi buradaki şey. Bunu size gösterdim mi? Hayır.
Yeni kanal açtık. Adı da Baba Ben Senin işin.
Bu da bilmem kaçıncı kanal. Bu da bizim ilk videolar. Gama abone. Bay bay arkadaşlar.